Bugün benim konuğum Profesör Doktor Naki Erdemir, Hak ve Kardeşlik Hareketi Genel Başkanı. Bugün hocamla beraber eğitimi, Türkiye'nin eğitim sorunlarını konuşacağız. Sayın hocam hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Eksik olmayınız.
Hocam Hak ve Kardeşlik ile ilgili eğitim projeniz vardı. Bu proje nedir?
Ben eğitimi şöyle algılar, anlarım. Hemen geçeyim, ne yapmamız lazım? Önce bakacağız ki eğitim fakültelerini bölgesel yapacağız. Bu sene 1000 tane öğretmen atayacaksak 1100 tane mezun etmemiz lazım. Kalkıp da aşırı üniversite kur, aşırı mezun yap, efendim üniversite mezunu açıkta kalsın, işsizler ordusu olsun. Bir de vermiş olduğun eğitim çocukları teşebbüs ruhuna kavuşturmasın, teşebbüs ruhu vermesin. Adam ziraat fakültesini bitiriyor, ondan sonra elektrik elektronik mühendisini bitiriyor, veterineri bitiriyor.
Toparlayın hocam. Toparlayın.
Öyle olunca efendim o alandan uzak oluyor. Böyle olunca önce öğretmen aday liseleri olacak. Öğretmen aday liselerinde eğitim ve öğretimle ilgili özel bunları öğretmen adayı olarak yetiştireceksiniz. Öğretmen aday liselerinden bölgesel eğitim fakültelerine efendim bu öğretmen adaylarını getireceksiniz. Orayı kazanacaklar, ek puan vereceksiniz. Ama Türkiye'deki eğitim fakültelerini iyi bir baştan geçirmek lazım bölgesel olarak. Önce akademisyen kardeşlerimiz bu öğretmenlere hakkı ve hakikati, ülkenin gerçeklerini anlatacak bilgi, kapasite ve düzeyde, ahlakta, anlayışta olması gerekir.
Evet.
Diyeceksiniz ki siz öğretmen olduktan sonra mutlaka görev yapacaksınız. Çocuk kesin görev yapacağını bilince bir de efendim görev yapmazsan bunlarla bir tazminat davası diyorlar ya, tazminat alacaksınız. Devletin imkanlarını kullanıyorsunuz, bir konuma geliyorsunuz, görev yapmıyorsunuz. Çok enteresandır. Öyle olunca tabandan başlayacağız. Önce eğitimin ruhu olacak, ahlak ve maneviyete dayalı olacak, teknolojik ağırlığı olacak. Ülke bu şekilde yavaş yavaş kalkınıp gidecek. Şimdi ben bunu özetledim.
Teşekkür ediyorum hocam. Tamam inşallah.
Orijinal eğitimciyim, bunu söyleyeyim.
Evet. Tamam.
Eğitim fakültesinde çalıştığım için Darül Muallimat'ı yüksek lisans dersinde anlatırım.
Maşallah.
Avrupa'da öğretmen gelişme nasıldır? Biz kalkıyoruz Finlandiya, şura bura eğitim sistemini alıyorsunuz, uyguluyorsun. İşte burada sizin teşhisinize yanlış tedavi uyguluyorsun. 4T burada gizli.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür.